Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah. Bugün okuyacağımız ders El Cümletul Mufide. Cümle-i Mufide, faydalı cümle demektir. Kur'an-ı Kerim'den aldığımız on tane cümle vardır. Kur'an-ı Kerim ayetlerinden alınmıştır. Mucizedir. Eşşemsü diyaun, güneş ışık kaynağıdır. El kameru nurun, ay gece, geceleyin ışık kaynağıdır. Mutekin ala furuşin, serilmiş mefruşatlara yaslanıyorlar. Mutekin ala refrefin hudrun, yeşil yastıklara yaslanıyorlar. Kesen dihaka, e, dolup taşan kadehler. Bunlar cennetliklerle hakkın, cennetlik olanlar hakkındaydı. Onların yaşamıydı. Ee, yaşadıkları hayat, da aldıkları rahmet-i ilahiyenin sınırsız, sonsuz, ebedi olarak aldıkları feyizindendir. El-erdu firaşun, yeryüzü serilmiştir. El-cibalu evtadun, dağlar kazıktır. Es-semâ'u binaun, gökyüzü bina edilmiş, e, direksiz, sütünsüz e, kubbedir. Bu üçünü de beraber ezberliyoruz. Ezberliyoruz. Mucizedir. E, Nevmün subatun, uyku dinlenmedir. Leylün libasun, e, gece örtüdür. En-nehar maaşun, gündüz rızık, maişet peşinde koşmak için gündüz bir geçim vaktidir. Üçünü beraber ezberliyoruz. Rahmet-i ilahiye. Evet. İzâ ehazna et-terkibel evvele vecednahu yeterekkebu min kelimeteyni. İlk, e, ilk cümleyi ele aldığımızda, terkibi, ilk terkibi ele aldığımızda iki kelimeden terekküp ettiğini, terkip ettiğini, oluştuğunu görüyoruz.
İhdahuma şemsu, ilki şemstir. Ve saniyetü diyaun, İkincisi de diyadır. Eşşemsu. Fe izâ ahazna el kelimetel evvele ve hiye şemsu. İlkini ele aldığımızda o şemstir. Eşşemsu. Lem nefhem illa e, ma'nen müfreden. Manayı müfred, kendine has bir manadan başka bir şey anlamadık. La yekfi li tehattub. Hitabet için yeterli olmuyor. Evet. Ee, ve kezalikel hal. Hal mede böyleyken nehtacu ila kelimeti sani. İkinci kelimeye ihtiyacımız var. Diyaun. Diya, diyaun ışık kaynağı. İza kulna eşşemsü diyaun, güneş ışık kaynağıdır dediğimiz zaman yekfili tehattub, hitabet için yeterlidir. Ee, Eyden yukalu lehu kelam. Aynen ona kelam da denir. Fehimna ma'nen kesiren. Fehimna fehmen kamilen. Çok manalar ve kamil, mükemmel bir mana elde ettik, anladık. Kelam olmasıyla. Cümletin, bu cümle-i mufidedir. Cümle-i mufide olmasıyla da e, fevedna faideten kesiren, çok faydalar elde ettik. Hitabet alimleri eşşems dediği zaman, güneş dediği zaman cemaat manayı müfret, tamam şems. Manayı müfret bir mana anlıyor. Fakat eşşems diyaun, diya kelimesini getirdiği zaman güneş e, ışık kaynağıdır, kaynağıdır dediği zaman, gökteki güneş ışık kaynağıdır dediği zaman insanlar bu kelam oluyor, hitabet oluyor. İnsanlar birçok manalar anlıyorlar.
Yefhemûne fehmen kesira. Fehmen kamila. Mükemmel çok manalar anlıyorlar, düşünüyorlar. Kelam oluyor. Fevedna faideten kesiran diyorlar. Birçok faydalar elde ettik. Çok menfaatler oldu, e, elde ettik. Allahu Teala'ya hamdolsun ki güneşi göğe direksiz, sütunsuz kubbe olan göğe montelemiş rahmetiyle, kudretiyle bizi aydınlatıyor, gündüzü getiriyor, işte e, e, ısınıyoruz, e, yaz geliyor, mevsimler oluyor, e, ayları, günleri, yılları öğreniyoruz. Tarihimizi, zamanımızı bilebiliyoruz. Birçok menfaatler elde ettik. Allahu Teala'ya hamdolsun. Evet. فَاِذَا أَخَذْنَا terkibe thani, ikinci terkibi ele aldığımız zaman cümlenin terkibini e, nasıl mürekkep olmuş? فَاِذَا أَخَذْنَا الْكَلِمَةَ الْاَوَّلَ, birinci kelimeyi ele aldığımızda el-kameru, ay, el-kameru tek başına manayı müfred yine oldu. La yekfili tehattüb, hitabet için yeterli değildir. Hatibin ikinci bir kelimeyi peşinden hemen kamer kelimesinin peşinden terkip etmesi gerekiyor. Nurun, nur. Geceleri aydınlık kaynağıdır dediği zaman, ay geceleri aydınlık kaynağıdır dediği zaman e, kelam oluyor. Ne oldu? E, hitabet oldu. Kelam olmasıyla fehimna fehmen kesiren. Ya bu hatip ne kadar iyi yaptı da bu ayeti kerimeyi bize izah etti, anlattı. Ayın gökten nur olduğunu bize hatırlattı. Aydınlık kaynağı olduğunu. Biz geceleri fen ilminde, bilimde, teknolojide, sağlıkta, kimyada, her şeyde bundan faydalanıyoruz. Ayın gece aydınlık kaynağı olmasıyla gemilerimizle yol buluyoruz, te, araçlarımızla yol buluyoruz, yönümüzü tayin edebiliyoruz. Birçok menfaatler elde ediyoruz.
Ne oldu? Bu menfaatleri elde ettik. Bunları anladık. Çok manalar elde ettik. Bu manaları ve bu faydaları e, tıbbi yönden, kimyevi her şey yönden. Adam mesela hasta oluyor, diyor ki ay ışığı görmemiş. Biraz ay ışığı görsün doktor diyor. Geceleri çıksın, o huzurda iyileşecek inşallah ayet-i kerimenin şeyinde, rahmetinde, merhamet, merhamet-i ilahiyede. Ne oldu? El kameru nurun. Bu birçok şeyler oldu. Faydalar elde ediyor. Fayda elde etmesinden feverna faideten kesiren, çok faydalar elde ettik. Cümle-i mufide oldu. Bu kelamda. Hem bu ayet-i kerime, hem ayet-i kerime nurdur. Hem faydalıdır, hem düşündürüyor, hem insanın aklını da çalıştırıyor. El-kameru nurun. Cümle-i mufide sadece iki kelimeden meydana gelmez. Üç, dört, beş kelimeden de meydana gelir. Mesela mutekine ala furuşun üç kelimeden, mutekine ala refrefin hudrin dört kelimeden meydana gelmiş olduğunu görüyoruz. Ne kadar kelimeler çok olursa o kadar düşündürüyor ve e, o kadar manalar elde ediyoruz, özümsüyoruz ve bir o kadar da cümle-i mufide oluyor. Faydalı cümle oluyor. Evet, şimdi burada e, cümle-i mufidenin e, kavaid bölümünde kaide. E, kaideyi ezberlememiz gerekiyor. Kaide yani usul. E, Cümle-i mufidenin nasıl oluştuğu usulünü kavaid bölümünde anlıyoruz. Birinci bileceğimiz şey terkibüllezî yefidu faideten tameten yusama cümleten mufide. Tam bir fayda veren, mükemmel bir fayda veren, bizi faydalandıran cümle terkibine, oluşumuna, yani kelimelerin peş peşe gelip dizilimine cümleti mufide denir. Ve yusama aydan kelamen, cümle-i mufide denildiği gibi buna kelam da deniyor. Fayda veriyor, bir de düşündürüyor da. Yani insanın aklını, idrakını, şuurunu çalıştırmasıyla da e, fayda veriyor. Kelamdır, hitabettir. E, ikincisi, el cümletul mufidetu kad teterekkebu min kelimeteyni. Gerçekten cümle-i mufide iki kelimeden meydana geliyor. Tereküp ediyor, terkip ediyor.
Ve kad teterekebu min, min ekser. Daha çok kelimeden de terekküp ettiğini de görüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi öyle devam eden cümleler de oluyor. Ve kullu kelimetin fiha ta'uddu cüz'ün minha. Bu cümle-i mufidedeki her bir kelimeye cüz'ün minha, ondan bir cüz denir. Bir parça, bir kısım, bir dal denir. Evet. Ee, diğer e, dersimizde cümle-i mufide daha bitmedi. Diğer e, dersimizde cümle-i mufidenin sadece bir kelimeyle de oluşabildiğini göstereceğiz. Bir örnek tek burada göstereceğim. Sonra devam edeceğiz. Bir dahaki de, ikinci dersimizde. İkra. İkra oku demektir. Ee, bir kelimedir ama içinde gayri melfuzun e, telaffuz edilmemiş olan ente var. İkra, oku, sen oku demektir. Daha artık sen oku, o okusun falan değil. İkra kime hitap etmiş? Kendi üzerine alıyor. Ya diyor ki ente İkra, ben bana diyor. Ben okuyacağım. Demek ki ben okuyacağım. Bana hitap ediyor. Veyahut e, iclis, otur. Veyahut cemaate diyorsa topluma da bellidir. İclis, oturun. Orada anlaşılıyor. Bunu sonra ikinci derste devam edeceğiz. Ee, bugünkü dersimizin çalışılması gerekiyor. Biiznillahü Teala Celle Celaluhu ayet-i kerime, Kur'an-ı Kerim e, anlamamızı, fehmimizi, faydalanmamızı ziyadeleştirir.